Yeni videodan herkese selamlar. Sabah 7, dün akşam yoncayı biçme kararı aldık. Akşam da bir kısım girdi traktör biçmeye başladı fakat hava karardığı için bıraktı. Ne kadar yapılsa kar diye. Sabah şimdi erken saatlerde traktör devam edecek. Birazdan burada olacağını söyledi. Ben de geldim. Şöyle bir bakalım nasıl olacak, traktör nasıl biçecek. Biz de işimizin başında olalım istedim. Evet, yeni bir gün başlıyor koşturmacayla dolu. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de beğen butonuna lütfen basın. Hadi bakalım çalışmaya başlayalım.
Evet, saat 11 oldu. Biçme hala devam ediyor. Muhtemelen bir saat daha sürer dedi traktörcü abi. Bakalım kaç balya çıkacak, çok merak ediyorum gerçekten. İnşallah iyi çıkar. Evet. Biçme işi bitsin. Ben bir taş eve gideceğim. Orada biliyorsunuz ortalığı toparlamaya başlamıştık. Orayı halledeceğim. Daha sonra tekrar döneceğim buraya bir saat sonra. Muhtemelen traktörcü de işini bitirmiş olur o saate kadar. Drone çekimlerinde görmüşsünüzdür. Yukarıda böyle şey yapan yerler var. Boşluk olan yerler var. Oralara su çıkmadığı için öyle orası. Oraya da bir formül buldum. Bundan sonraki sulamalarda oraya arığın içine bir dinamo atıp dinamodan benzinli bir pompa getirip benzinli pompayla oraları sulamayı düşünüyorum. Muhtemelen olur diye tahmin ediyorum. Uzun bir hortumla o sulanmayan yerleri ayrıca sulayarak o işi halledeceğiz.
Evet, Yonca'da durum bu. Traktörcü çalışıyor. Biz de gidelim işimize bakalım. Nasıl olsa burada yapacak bir şey yok artık. Tahminen havalar böyle güzel giderse 2 gün sonra veya 3 gün sonra balya makinesini sokup balya atabileceğiz. Tabii hava durumuyla alakalı bu durum. Bakalım hayırlısı olsun. Hadi gidelim işimize bakalım. Arkadaş yap yap bitmiyor. Baksana. Ama bayağı bir temizledik. Güzel oldu. Şöyle şu kırpıntıları da bir yere toplarsak, buradan alırsak çok daha güzel bir görünüme kavuşacak. Şurada etrafta demirler var. Onları da bir kaldırsak. Bu nedir ya? Neyse, şunları bir kenara atalım bari. <clears throat> Vallahi tırmıklayınca güzel oluyor ya. Toplarız bunları bir kenara. Sonra atarız. Zaten kurumuş olanlar geliyor zaten. Tek sıkıntı buranın çok fazla taşlı olması. Bu kadar taşlı olmasa çok daha güzel işlenir. Belki çapa makinesi girer buraya. Çapa makinesiyle bir güzel çapalarız. Ama taşlı diye çapa makinesi de girmez buraya. Çalışmaz zaten. Çalışsa da düzgün yapamaz. Verimli olmaz. İstediğimiz gibi tertemiz yapmayınca da bir anlamı olmayacak. Neyse, Allah'tan şu kurumuş olanlar kolay geliyor. Evet. Oh.
Bunları atacağım arabaya. Şu otlar da baş belası. Uzayıp ağacı sarmadan hemen yolalım bunları. Yoksa var ya sonra uğraşıp duracağız temizleyeceğiz diye. Bu ne ya? Evet. Ah şu ayrık otları. Kökünden almak lazım. Kökünden almazsak yine çıkıyor. Şöyle. Hatta bu olmadı bile. Düzgün olmadı. Bak şöyle. Evet. Ne güzel. Vallahi pırıl pırıl oluyor bak böyle temizleyince. Kafaya taktım arkadaş, bu bahçe pırıl pırıl olacak yani. Onlar inatçı otlarsa ben de inatçıyım. Onlar çıksın. Ben de yolacağım. Onlar çıkacak, ben yolacağım. Böyle mis gibi olacak işte. Temizleyeceğiz.
Bakın pırıl pırıl oldu. Zormuş değil mi? Ama zor da olsa yapılınca güzel oluyor. İşte bunu sürekli yaparsak bir daha oradan kolay kolay ot çıkmaz. Bu zamanla kökleri de kuruyunca ya da kök kalmayınca kolay kolay artık çıkmayacaktır. Şimdi dün iki römork bunlardan attırdım. Burada vardı biliyorsunuz, göstermiştim. Attırdım. Bugün çıkan bunlar. Şimdi yukarıdan aşağıya tekrar yaparak gelmeye devam edeceğim. Hadi bakalım, çalışmaya devam ediyoruz. Bir oradayız, bir burada. Şimdi önce yonca, sonra taş ev, bahçe düzenlemesi, şimdi ev. Niye geldim alelacele buraya? Hadi, hadi, hadi kızlar. Şuna bakar mısın? Bak, bak. Şuna bakar mısın? Sanırım onun içinde yem aramış. Sonra yem içinde yokken yemeye çalışırken de ipi boynuna takmış. <laughs> Gel buraya gel. <laughs> Eşşoğlu eşek. <laughs> Boynuna tak, bak kopardı, ipi kopardı. Yam yam ya. İpi kopardı. Nasıl koparttı la bunu? Balya ipini biz elimizle çekiyoruz, koparamıyoruz. Neyse, velhasıl kelam niye geldim ben? Tavukları dışarı çıkarmayı unuttuğum aklıma geldi. Dedim ki ya ben tavukları dışarı çıkarttım mı? Sonra bir aklıma geldi ki hayır, çıkartmadım. Koşarak geri geldim. Saat 12 oldu. Tavuklar hala içeride. Kızlar, beyler hadi bakalım. Eyvah eyvah. Hayvanlar hapis kaldı içeride. Tabii sabah erkenden çıktığım için hayvancıkları ben içeride unuttum. Bir yumurta topladım sabah çıktım. Başka yumurta var mı? Burada bir tane var. Sen artık kurttan kalkmalısın, kalkmalısın. Orada yok.
Sonra çalışırken tavuklar aklıma geldi. Dedim ki ya ben tavukları dışarı çıkarttım mı? Öyle düşünüyorum yok, böyle düşünüyorum yok. Hatırlamaya çalışıyorum dışarı çıkarttığıma dair bir bilgi, bir done var mı kafamda? Geldiğimi hatırlamıyorum buraya. Gittiğimi hatırlamıyorum. Kapattığımı hatırlamıyorum. Neyse, hem burada işlerim vardı, yoksa siz açın diyecektim. Hem burada işlerim vardı, onu da bahane bildim. Dedim ki gideyim hem işlerimi halledeyim. Burada ufak tefek. Hem de dedim tavukları çıkarayım dışarıya. Çıkarttım. Kızlar, bu ördek kız, sen nerede suya girdin de böyle tertemiz yaptın kendini pırıl pırıl ha? Ha? Nereden girdin suya? Nerede su buldun? Neyse ya, kafama takılıyordu. Şunu da önüne kapattık, artık koyunlar oraya giremez. <clears throat> Elimde yumurtayla kala kaldım. Hadi bakalım. Hadi. Ne diyordu abimiz? Just Clay. Hadi, hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Allah'ım, bu tahtaları dağıtmışlar yine. Kız, senin ayağına ne oldu? Ön sol ayağında bir şey var onun. Basamıyor ayağına. Dur bir dakika, onun ayağına bakmamız lazım. Yakalayabilirsem ayağına bakacağım onun. Gel bakalım, senin ayağında ne var? Gel bakalım. Senin ayağında ne var? Oo, bakalım şuraya. Ayağının arasında bir şey mi var? Taş mı var? Ya da bir şey mi var? Bir şey yok gibi. Bileğinde bir şey var mı? Yok gibi. Hadi yürü bakayım. Yok gibi ama neden öyle topallıyor? Bilmiyorum. Neyse. Şu damlamalara bir bakalım. Daha doğrusu dün o problemli yer vardı, size göstermiştim. Oraya bir bakalım. Orası sulanıyor mu? Evet, şu an sulanıyor zaten şurada. Bir sıkıntı yok burada. Şu ipleri bir toplayalım ayak altından. Sonra kazaya sebebiyet verebilir bu ipler. Şöyle basite almayın. Bu hayvanın ayağına dolanır. Hayvanı yere yatırır vallahi. Aa, su bitmiş. Bunda. Vallahi su azalmış. Su dolduralım. Hayvanın ayağına dolanır.
Hayvan da kendini gider bir çalıya malıya takar o ipi. Çalı da ipe dolanır. Daha doğrusu ip çalıya dolanır. Hayvan orada kalır. Sonra çeker, sıkıştırır kendini. Kendini sıkıştırınca ayağını sıkar. Kangren yapar, her şey olur. Ana şu hortuma bak. Parçalamışlar eşşoğlu eşekler. Daha önce bahçede unuttuğumuz bir parça tel bizim Ile-de-France erkek koçumuzun neredeyse ayağına mal oluyordu. Teli ayağına dolamış hayvan. Sonra ağacın dibinden geçerken de ağaçtan çıkan bir kök, yani yerden çıkan bir kök, köke takılmış tel. O da kurtarmak için uğraşmış uğraşmış kendini tele iyice telle köke iyice bağlamış. Sonra da o sıkmış ayağını. Bir baktım hayvan topallıyor öyle. Daha doğrusu topallamıyor. Önce şeyi fark ettim. Ağacın dibinde duruyor hayvan, kıpırdamıyor. Ağacın dibinde duruyor hayvan, kıpırdamıyor. Dedim ki Allah Allah, bu neden kıpırdamıyor acaba? Sonra bir gittim baktım. Telli ağaca dolanmış. Ama ayağını öyle bir sıkmış ki anlatamam. Sonra hemen telden kurtardım. Veterineri çağırdım. Veteriner geldi, dedi ki buna yapacak bir şey yok. Bir siyah bir krem verdi. Tahmin ediyorum 2 ay falan o hayvanın ayağına o kremle masaj yaptık. Ama kurtuldu. Böyle bir durumla karşı karşıya kalmak istemiyorum. O yüzden ip, tel vesaire şeyler hayvanlar için tehlikeli arkadaşlar. Hayvancılık falan yapıyorsanız ortada ip, tel, bunun gibi şeyler bırakmayın. Çünkü koyun öyle bir yürüyüş tarzı var ki koyunun ayağını yerde sürükleyerek yürüyor. Yani ayağını yerden kaldırarak yürümüyor. Yerden ayakları dört ayağı da şöyle 2 santim 3 santim havalanıyor. Eğer o ipin de telin de ucu böyle 1 santim havadaysa takıyor hemen ona. Sürükleyerek götürüyor ayağını yani. Ayağını sürüyerek yürüyor diyeyim. Öyle diyeyim. İpe takıyor ayağını ya da tele takıyor. Ondan sonra onunla beraber yürüyor. Bir süre sonra bir bakıyorsunuz ki ip hayvanın ayağına dolaşmış. Ya da tel hayvanın ayağına dolaşmış. Onu da gitmiş bir çalıya takmış. Orada kalmış. Tel bağlı olduğu için ayağına kıpırdayamıyor. Etrafta böyle hayvanın gireceği, düşeceği, ayağını sokacağı, kalacağı bir yer varsa mutlaka oraları kapatmanız lazım. Koyun bu ne yapacağı belli olmuyor. Şimdi bu su biraz sıcaktı, soğuttum. Evet, soğumuş. Şimdi bunu hem ağaç böyle şey yapsın, nasiplensin, hem de şu kovayı dolduralım. Götürelim, hava sıcak. Hayvanlar susuz kalmasınlar. İyi ki de zamanında gelmişim. Susuz kalabilirmiş hayvanlar. Bak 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 bak. Ne yiyorsun sen orada? Taş mı yiyorsun? Kum bu. Kum mu yiyorsun sen? He? Yakışıklı. Çok güzelsin. Bak.
Yumurtladın mı sen bugün? Yumurtladın mı sen kızım? Bugün yumurta yaptın mı? Yapmadıysan aramız açılır bak. Evet, su az akıyor damlamalar açık olduğu için. Neyse şunu dolduralım da bakalım. Evet. Doldu. Ya bir gidin Allah aşkına, bir gidin ya. Sıcak havada da serin su iyi gidecek. Manyak koyun ya. Bu kovayı nasıl takmış kafasına? <laughs> İşte bakın bahsettiğim şey buydu. Nasıl bu hortumu takmış da kopartmışlar. Bakın ek yerinden çıkartmışlar, görüyor musunuz? Normalde bu ağacın etrafını dolaşıyordu o. Ayağını sürükleyerek yürüyor. Ayağını kaldırarak yürümüyor ki hayvanlar. Bak suyun yanına gelmişler. Susadılar galiba. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Koç, gene kokluyorsun koyunları. Siz de mi geldiniz kızlar? Bu sürünün içinde iki tane erkek var. Biri şu arkadaki boynuzlu. Şu en arkada duran. Siyah kafalı, boynuzlu. Bir de şu yakışıklı arkadaş. Tam şu parmağımla gösterdiğim, evet. Diğerlerinin hepsi dişi. Başka erkeğimiz yok. Öbürü kuzu zaten. Koçluk vazifesini henüz yerine getiremiyor ama bu arkadaş o işte iyi. Bakın şu su damlaları ne kadar geniş alanları kapatmış. Sulansın dursun bakalım. Evet arkadaşlar. Böyle mümkün olduğunca sık sık video atmaya gayret edeceğim. Ama gördüğünüz gibi iş yoğun. Yani şu yoğun halimiz, bunu hemfikiriz herhalde sizinle. Yoğun olduğunu kabul ediyorsunuz. Bir de bunun birkaç katı yoğunluk yaşadık biz yaz boyunca. O yüzden video çekemedim. Yani bu yoğunluğa rağmen video çekemiyorsam çekemediğim zamanlardaki yoğunluğumuzu düşünün derim. Hakikaten çok yoğunduk.
Video çekmeye hiç fırsat bulamadık. Neyse ki artık yoğunluk bize göre biraz azaldı. Size göre hala yoğun olabilir. Bize göre biraz azaldı. O yüzden video çekebiliyoruz. Bakın şurada da ipler varmış. Bununla beraber şunu alalım. Bir daha kafasını <laughs> geçirmesin bu akıllı. Evet, şuraya da bakalım. Heh, evet. Şimdi burada da olgunlaştırmaya bıraktığımız peynirlerimiz var. Şuraya bakar mısınız? Şöyle çıkartsam mı acaba? Bakın sapsarı yağın göstergesi. Ne kadar kaliteli yağ olduğu görünüyor. Burada bir miktar bir süre dinlendirmeye bırakıldıktan sonra salamura için şişelere dolduruluyor. Bu neymiş? Neyse artık. Şeylere, bidonlara dolduruluyor. Orada da birkaç gün bekledikten sonra isteyenlere gönderiyoruz. Evet arkadaşlar. Durumlar böyle. Şurada bir oturayım 2 dakika nefesleneyim. Hatta bir de kahve içeyim. Bir Türk kahvesi iyi gider. Çünkü gerçekten yoruldum. Evet, bu videoyu da böyle kapatalım. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başta söylediğimi tekrarlayayım. Kanala abone değilseniz lütfen abone olup bildirim zilini açın. Videoyu beğenin, yorum yapın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.